Birçok talebimiz oldu yani bu dava sürecinde. Birçok talebimiz reddedildi. Yani dosyanın esasını etkileyecek taleplerdi bunlar. Bir şekilde, eksik bir şekilde karar verildi. Çünkü soruşturma aşaması ikiye ayrılarak bir kısmı iş yeriyle ilgili olarak dava açıldı. Onun üzerinden bir hüküm kuruldu yani. Ama baktığımızda olay iş yerinde başlayıp hastanede devam eden, mütemadiyen devam eden yani bir olaydı. Bunun ayrılması verilecek hükmü de etkileyecekti. Bu nedenle biz başından beri bu soruşturma, tek soruşturmanın ikiye ayrılmasının yanlış olduğunu, bunun bir bütün olarak yürütülmesi ve davanın bu şekilde sürdürülmesi gerektiğini defaatle söyledik. Ancak bir türlü hem istediğimiz olmadı. Dava sürecinde birçok taleplerimiz oldu. Bunun dışında birçok talebimiz de reddedildi. Nihayetinde dün yapılan